İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Konuk aldık.
Bugünlük konuk olduk buraya.
<laughs> Ama hak ettin. <laughs>
Yani sanırım biraz oldu.
Evet.
<laughs>
Abi çok enteresan. TFF videosu. Canavar bir başlangıç.
Bayağı iyi oldu. Gerçi bizim asıl beklentimiz İstanbul'da ama şaşırttı bizi orada.
Evet ama
Olsun. Dedik ki ikinci yarı yapıştırırız dedik.
aynen. Ana bahsimizde İstanbul'da şey değil miydi?
Ana bahsimizde Keçiören.
2-3 gol diyordum pardon.
İkinci yarı daha fazla.
Aynen. O geldi.
Aynen.
Başka ne geldi yanında?
Keçiören 1.5 üst atar ya da maç sonucu fark etmez.
2.90. 2.90 abi.
Mis tertemiz.
Caner. Meşhur Caner'imiz burada. <laughs> Bilmeyenler var hala.
Biz zaten arada çıkıyorduk. Canlı yayınları falan da açıyorduk.
Evet. Transferi de yaptık bir ara beraber seninle.
Evet, transfer videolarımız da vardı sezon başı.
Aynen. Uğrayayım dedi bugün, eve uğrayayım dedi. Olur dedik.
Geçerken şöyle bir uğrayayım dedim.
<laughs> Beraber yapalım dedi.
Madem Perşembemizde yapalım dedik.
Hadi başlıyorum o zaman. Çok maç var şimdi.
O zaman benden başlayalım mı?
Bandırmaspor Manisa Futbol Kulübü ile başlayalım o zaman.
Başlayalım o zaman Bandırma'yla.
Ne diyorsun? 2-3 gol dedim, bıraktım ben. Ne diyebilirim ben başka?
Valla Eyüp maçında güzel oynadılar.
<laughs> Aynen.
Ve iki tane penaltı kaybettiler maçı. Burada Manisa'nın kazanma ihtimali çok fazla görmüyorum. Ama oranı da yüksek Bandırma'nın.
1-1'i yok mu mesela?
Biraz şaşırtıyor. Hani aynı oranları yanılmıyorsam İstanbul için de açtılar.
Evet.
İstanbul'da ters köşe olduk. Son dakika sürpriz golü oldu biraz da. İstanbul yenilmez demiştik. Burada da Bandırma yenilmez diyeceğim ben. Bandırma'nın yeneceğini düşünüyorum açıkçası. Ama tabii maç saatine doğru ne olur?
Kadroları göreyim.
Eksikleri görmek lazım.
Tamam o zaman son bir değişiklik olursa ana grupta bari söyleyelim onu. Ana grubun şu anda linki vardır oralarda bir yerde.
Aynen öyle.
Aynen, tam orada linki var. İsteyenler sonra bilgilendirme yapabiliriz bu maça.
Hı hı.
Ben 2-3 gol diyeceğim, bırakacağım. 1.80 oranı var. Kuponu alır mısın? Almam abi. Bu maçı oynamayacağım için kaçak dövüş bu aslında.
Maçın şöyle de bir özelliği var. İstanbul puan kaybetti.
Evet.
Potada şimdi playoff potası için işler karışmaya başladı. Şimdi Bandırma için bayağı elzem duruma geldi maç.
Aynen o da var. Evet.
Manisa için aşağısı biraz daha sanki rahatlar gibi. Yine Denizli Altınordu maçı da birazcık bu maç için bile etkisi olacak. Çünkü Bursa kaldı.
Düşme potası hesabı.
O ikisi kalırsa o alt taraftaki 9.'dan aşağısı birazcık bir gevşeme, rahatlama olacak. Rehavet az da olsa olacaktır.
Evet. Ya Balıkesir hariç
Ama Bandırma için bence çok daha önemli bir maç.
düşecek hiç kimse de belli değil, değil mi şu an ligde yani?
Değil.
Balıkesir gidici, tamam onu anladık.
Net değil ama makasın açılma ihtimali birazcık sanki bu haftalarda artmaya başladı. Yani Bursa'nın kaybetmesi falan kötü oldu o konuda.
Evet, o bir gerçek.
Risk olarak Bandırma galibiyeti açıkçası alınır mı? Alınır.
Aslında bak o dörtlüden zaten iki tanesi falan düşecek gibi öbürleriyle, çünkü bir 27 puan böyle 3-5 puanlık bir fark var ama dediğin gibi çok büyük artı yazar Manisa'ya bu maç.
Hı hı. Öyle. Aynen öyle.
Neticede ne dedik baba?
Riskli bir Bandırma galibiyeti denenebilir açıkçası net.
Okey. Peki geçiyorum o zaman. Ümraniye Spor, Adana Spor. Ben beğeniyorum Ümraniye'yi. Bir diyeceğim ya.
<laughs> Valla Adana sıkıntılı bu aralar.
<laughs> Vallahi. Evet, üst üste.
Gol bulmakta sıkıntı yaşıyorlar. Geçen hafta Denizli'ye karşı bayağı bir sıkıcı bir maç. Harbiden sıkıcı. Öf pöfleyerek maçı izledik.
Evet.
Tat vermiyor. Burada Ümraniye'ye kalıyor işimiz. Ümraniye'nin maçı alacağını düşünüyorum açıkçası. Ki Erzurum maçı benim için bir sürpriz oldu. 3-3 olması.
Evet. Çok enteresan maç.
Yani öne geçip mağlup duruma düşüp beraberliği kurtardılar.
Evet.
Burada Erzurum karşısında olmayacak. Adana öyle değil. Ki Adana Denizli'ye ciddi açıklar da verdi o son maçta. Ki Denizli faydalanamadı.
İzlemediğim için sadece kafa sallıyorum diyorsun. <laughs>
İşte ne yazık ki o işkenceyi çektim ben.
Aynen.
Harbiden işkenceydi. Ben Ümraniye galibiyetinden yanayım Burada da.
Bak yanına bir plase oran söyleyeyim ben onun. Ev 1.5 üstü 1.46, yanına da yıldız koymuşum.
Ya Ümraniye'nin atabilir ama korkuyorum.
2 gol atamaz mı? <laughs> Korkuyorsan bir şey diyemem.
<laughs> Yani 1-0 var maçın.
Varsa 1.33'ü alalım baba.
Öyle söyleyeyim.
1.33'ü peki ana kuponumuza koyar mıyız TFF'ye?
Koyalım.
Peki geçtik o zaman Erzurumspor Eyüpspor karşılaşması.
Karşılıklı gol var.
Karşılıklı gol var.
Yani <laughs>
Vallahi aynısını yazdım ama oranı da çok yüksek abi, 1.63 ya. Ev sahibi avantajı olacaktır Erzurum'un diye ben KG'ye gidiyorum aslında. Evinde bir tane bulsun bir zahmet gibisine.
hava artık eskisi gibi soğuk da değil.
Evet.
Gerçi Erzurum içeride gol yiyor da.
Evet.
Böyle bir durumu da var. Yani karşılıklı golü almak daha mantıklı olacak. Hatta kuponumuzu da duble yap.
Bununla beraber olsun. 1.63 buradan aldık. 1.33 de oradan aldık diyelim o zaman. 2.16'da oran veriyor baba. Bereket versin bence TFF kuponu.
Mis gibi.
O zaman hızlıca geçelim UEFA'ya. Bir sürü maç var çünkü.
Bayağı.
Aynen. Rangers deplasmana Borussia Dortmund'a gidiyor babacığım.
Direkt ana bahsim evin 1.5 üst atması ve maçı kazanması. Ev sahibi kazanır artı 1.5 üst 1.37 oranı vardı en son.
Ya eksiklere de bakmak lazım. Şimdi Haaland yok mesela. Önemli bir eksik ama Reus mesela geçen Union Berlin maçında çok iyi kapattı o arayı.
Hı.
Çok güzel oynadı zaten. İki tane de gol buldu zaten. Öte yandan Rangers'ın başında kim var biliyor musun? Şey hatırlıyor musun? Van Bronckhorst. Barcelona sol bek.
Barça. <laughs> Aynen.
Oradan böyle Barcelona mesela kafamda o çok sabit yani.
Rangers efsane oyuncuları hoca yapmayı seviyor.
Gerrard gibi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen ama bakalım o kadar yükselebilecek mi Van Bronckhorst?
<laughs>
İyi oynuyor aslında.
Bir Gerrard olamaz tabii ki de.
Zor.
Benim görüşüm şu olur. Bu maç iki ayaklı bir maç. Turu geçmek önemli.
Evet.
Evde avantajı almak önemli. O yüzden iki gol atabileceğini düşünüyorum rahatça.
Atabilir. Ben mesela şöyle düşünüyorum. Diyorum ki
Ki normalde düz 1.5 üst atarı yok. 2.5 üst atarı açmışlar.
evet, yok 2.5 var işte. O yüzden bir şey yapamıyoruz.
Yani 46'lar dediğin kısım oradan 2.5 üst atarı alabilir.
Alabilir. Ben şöyle değerlendirdim. Dedim ki ben Marco Rose'yim baba. Dortmund'un başındayım. Tamam mı? Ne yaparım?
<clears throat> Tamamdır.
Bir tane maç izletirim bunlara abi. Celtic maçı. Celtic maçında bunlar ne yaptı? Presi yaptılar ön sahada Rangers maçı. Hatırlıyor musun? Ne para kazanmıştık o maçta.
Mis.
WhatsApp'ta kılçıksız vermiştik uzun zaman sonra ona. Abi aynı futbolu izletirim ben bunlara. İlk yarıda Rangers'a bir baskı yapın derim bir güzel. O baskı en kötü neyi getirir biliyor musun?
Tertemiz.
Korner. İlk yarı en çok korneri Dortmund kullanır. Al mesela 1.33, 1.35 neyse oranı vardır.
O baskıyla başlarsa ilk yarı 1.5 üst olur mu?
Tatlıdır. Tabii o da olabilir. Yani bunları çok kullanabilirsin. Mesela 1 ve 2.5 üstü 1.65 oranı var. O da tatlı olabilir.
Yani 2 o attı, 1 o attı.
Ha, yani arttırabilirsin ama önemli olan, asıl olan Dortmund'un bizim istediğimiz şekilde oynaması. Celtic maçındaki Celtic gibi oynaması.
Evet.
Geçtim.
Barça Napoli.
Buyurun.
Vallahi ben Napoli'yi gol bulabileceğini düşünüyorum net olarak. Eli boş durmayacaktır Barça'nın da.
Evet.
O da atacaktır.
Bunların daha önce de bir maçları vardı. Şimdi ben bu maçı önce biz şimdi bu konuşacağımızı konuşalım da ondan sonra bir sürprizim var sana.
Karşılıklı gol alıp çıkarım ben burada.
Öyle yapacağım bu işi abicim.
Napoli kazanır mı?
İzleyenlere bir sürprizimiz var daha doğrusu.
<laughs>
Tabii ki sen sürprizimizi biliyorsun ama yok. Karşılıklı gol var diyeceğim 1.53. Seninle aynı fikirdeyim.
Tamam.
Bunu da bana aslında kopyasını verenler karşılıklı gol var maçları izledik daha önce aralarında.
Evet.
Bir tanesi 1-1, bir tanesi 3-1 bitti. Ama biz bu maçı boş konuşmayalım, tamam mı? İşi sahibine bırakalım diyelim.
Dolduralım.
Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, abilerim.
<laughs> Evet, ne diyorsun?
Hoş bulduk.
Evet.
Çok enteresan bir program olacak. Buraya kadar da sürprizde bıraktık aslında.
Evet.
Özge de aramızda tabii ki. Çünkü çok fazla İspanya maçı var.
Aslında abi Barcelona bizi biraz heyecanlandırdı yaptığı son transferlerle.
Evet.
Ama Espanyol maçında o son dakikada beraberliği kurtardığı maçta gördük ki takım olmak adına biraz zamana ihtiyacı var.
Evet.
Her şeye rağmen 9 maçtır deplasmanda gol atan Napoli'ye karşı son 3 maçını 8 gol ve üstü olan bir Var.
Evet abi.
Tabii ki bu KG'yi çağırıyor.
Çağırdı.
Ama şuna belirtelim, Barcelona'nın eksiklerini söyleyelim bence. Sergi Roberto, Ansu Fati, Memphis Depay bu maçta olmayacak.
Ama Depay'ın eksiğini Aubameyang kapatacak bir kere değil mi?
Şu anda bunlar eksikler.
Evet, belirli. Onların bence biraz zamana ihtiyacı var. Çok heyecanlandık. Neydi korner getiren oyuncumuz?
Traore.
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 O bizi çok heyecanlandırdı mesela ama daha bir varlık
Evet.
Bay vücut.
gösteremedi. Etki edemedi yani oynadığı iki maça da. Biraz zamana ihtiyaçları var. Ben de biraz Napoli tarafındayım ama Napoli de işi çok zor olacağı için burada mutlaka golü bulmak isteyecektir. Ben de sizin gibi KG'ye yöneliyorum.
Peki enteresan bir şey söyleyeceğim.
O zaman üçümüz hemfikir olduk.
Hemfikir olduğumuz bir konu var ama Spalletti'nin yeni bir oyunu var kardeşim. Eskiden ne alıyorduk? Sürekli korner alıyorduk. İlk yarı hemen buçuk korneri falan alıyorduk ama bu karşılaşma mesela 10.5 6 kornerle bitebilir.
Aynen. Oo, iddialı.
Hiç korner vermedik demeyeceğim. Hatta enteresan da bir kupon olsun mesela. Dortmund'un ilk yarı korneriyle bunun kornerini de alt olarak birleştirebilirler diyelim o zaman.
Peki şöyle olsa, ilk golü Napoli bulmuş olsa bu maçta yüklenmez mi Barça?
Yok yok yine yok fazla olmuyor. Denedik işte Espanyol maçında ne oldu? Hatırlayın, Espanyol öne geçti tekrar oldu.
Olmadı.
Özge sen 90 dakika izledin maçı.
Biz dedik ah dedik iyi güzel korner gelecek, gelmedi.
Ne oldu?
Evet.
Patladı değil mi? O yüzden bunda da aynı senaryo olabilir. KG'yi bana çağrıştıran kısım aslında işte geçmiş maçları oldu daha çok. 1-1'ler, 3-1'ler falan. Ki Barça turu atlamıştı yine. Son 16 maçıydı o da.
Aynen.
Geçtim baba.
Evet.
Şerif Braga.
Bizim kasabanın şerefi, ben tek golünü alacağım.
Ben Braga kazanır diyeceğim. Dümdüz. Dümdüz ama.
Valla Şerif gruplarda gayet güzel iş yaptı.
Ya fantazi yaptı işte. Hayal dünyası biraz.
Fantezi yaptı ama inanmış bir grup oyuncuyla oynayıp çok güzel işler çıkardılar.
İlla ki.
Yenilir evinde, bir şekilde avantaj isteyecektir.
Evet.
Braga maçı kazanmasa da kendi evine dönecek. Bu arada Braga bu yıl hem kendi liginde hem kupada çok rahat gol de yiyen bir takım.
Öyle tabii. Orası öyle. Gol yiyor canım, ona bir lafım yok. Eyvallah, yanındayım.
Yani şimdi Boavista atabiliyorsa Şerif'in buna atamaması çok makul gelmiyor bana. Ben 1.40'la denerim bunu.
Atamamaz diye bir şey yok canım. Ben de onu iddia etmiyorum ama mesela ben maça daha bir güçlü tercih.
1-2-1-3.
Yok şöyle düşünüyorum. 1-2-1-3 mesela ama şöyle hani Şerif bir tane belki sonlara doğru bir gol bulur. Kafamdaki hikaye. İlk yarıdan Braga galibiyeti mesela 2.43-2.45 oranında.
Oo.
Aynı zamanda Braga kazanır da ben temel olarak alacağım. Çünkü çok yakın zamanda sizler izlediniz mi bilmiyorum. Sporting maçını izledik biz bunların deplasmanda. Şiir gibi oynadılar. 2-1 Sporting'i yenmek ayrıcalıktır yani.
Bir de mini bir parantez açalım abi.
Valla
Tabii.
Şerif aralığın ilk haftasından beri maç yapmıyor.
Evet işte araya da girdiler. Araya giren birkaç tane ülke takımı var.
resmi maçı yok ancak şeyleri var.
Tabii.
Hazırlık maçları vesaireleri var.
Bir sürü takım var o şekilde anlatacağız. O zaman bunları aldık. Güçlü gittik ama Braga kazanır.
Hı hı.
İlk yarı Braga, bir de senden Zenit Şerif gol atar.
Şerif gol atar.
Evet, devam ediyorum.
Evet.
Zenit, bak ağzım Zenit'e kaydı. Zenit diyesim gelmiş.
Tamam.
Real Betis'le karşılaşacak. Evinde aynı sıkıntı var Zenit'te. Demin söylediğin maç yapmıyorlar.
Bence oradan gelelim.
Kış arasına girdiği için lig 2 aydır oynamıyorlar.
Evet.
Oradan gelelim bence.
Buyurun.
Hemen şunu belirteyim abi. Serdar Azmun takımdan ayrıldı. Benim çok beğendiğim bir oyuncuydu.
Evet.
Hem fiziksel hem oyun <laughs> olarak diyeyim.
Ben sana söylemiştim, hatırlıyor musun? Bundan <laughs> 2-3 hafta önce söylemiştim.
Evet. Sen onu kesin beğeniyorsun. Onu artık Bundesliga'da izleyeceğiz.
Evet.
Leverkusen'e gitti. Ama yerini şöyle doldurdular abi. Bu karşılaşmayı 25 milyon euro karşılığında Brezilya'nın internasyonel takımından gelen genç santrfor Yuri Alberto ile çıkacaklar.
Güzel öğrettik bu kıza bayağı bir şey, farkındasın değil mi?
Evet evet.
Çok iyi gitmiyor mu?
Yalnız iyi gidiyor.
Tebrik ederiz seni Özge. Bayağı donanım kazanmaya başladın bu
Teşekkür ederim.
Aynen.
konuda.
Teşekkür ederim. Layık olmaya çalışıyorum.
Parantez açayım.
Estağfurullah.
Alberto'nun Azmun'un bir tık üzerine de olacağını tahmin ediyorum.
Evet,
Vay güzel.
İyi bir oyuncu.
25 milyon da euro da çok iyi bir para.
İşte şu bize istatistikleri Sağlayan bu hani iddiada kazananlar kulübü olmamıza istatistikleri de sağlayan ekibimizle böyle bir yayın yapınca da ekstra güzel oluyormuş.
O zaman ne diyeceğiz
Abi
<laughs> Ne diyeceğiz maça?
maça?
şimdi bilmiyorum gözünüzde canlandı mı? Zenit sahasında mükemmel bir Chelsea maçı oynamıştı.
Evet.
Grubun son maçıydı ama Chelsea hedefsiz değildi. Kazansaydı Juventus'un üstünde lider olacaktı.
Tabii tabii. Juventus birinci oldu. Chelsea ikinci oldu o maç yüzünden.
Evet. Taraftar desteği de gerçekten çok önemli Rusya'da. Bir de şöyle bir dezavantajı var Betis'in. Betis'e dönecek olursak Fekir bu maçta cezalı olduğu için oynamayacak.
Evet. Ha.
Bu önemli.
Çok büyük bir eksik. İki takımın da zayıf karnı savunması. Ben maçta abi ilk yarı Zenit'in kendi saha ve seyirci avantajını da düşünürsek ilk yarı baskılı oynayacağını düşünüyorum. Betis de Fekir'in yokluğunda ileri çıkmakta zorlanacaktır bence.
KG var diyecek mi?
İlk <laughs> yarı en çok korner ev 1.78 oran.
Valla bende öyle yazıyor. <laughs> Çok mantıklı.
Evet, güzel, tatlı. Ben de mesela karşılıklı gol olacağını bekliyorum. Sen de muhtemelen öyle bekliyorsun.
Benim direkt bahsim zaten karşı golü var. Çünkü ben İspanyol takımlarını kesinlikle özellikle Avrupa Ligi'nde karşıma almam.
Zaten belli ediyorlar kendilerini.
Ki zaten son 5 maçının tamamında gol atmış bir takım ligde şu anda.
Evet.
Zenit aradan dönüyor ama yakın zamanda 3 tane maç oynadı.
Evet. Atlantik Kupası.
Atlantik Kupası'nda 3 maç oynadı.
Aynen aynen.
Yani bir şekilde hazırlandılar onlar da maça.
Karşılıklı gol ana tercihim.
Karşılıklı golü alıp çıkmak daha temiz olacak burada sanki.
Maç sonucu 0 dedim ben bir de öte yandan. 3 oranı var baba.
Güzel. Skor diyelim 1-1 diyelim.
1-1. Evet, aklımda da o var.
<laughs> Tamam.
Geçiyorum o zaman. Atalanta Olympiakos var mesela. Bu da çok enteresan olacak. Çünkü Atalanta'da çok eksik var aslında.
Ve oran yok.
Oran yok.
<laughs>
Ya oranı beklemiyorsun. Kalite farkı belirgin. Onu söyleyeyim.
Öyle de oransız bir Atalanta böyle maçlarda genellikle hani sonuç olarak bir Avrupa maçı.
Evet.
Yani Olympiakos'ta bir ne bileyim tutup da 3. Dünya ülkesi takımı da değil.
Değil değil.
Şimdi ona göre bu kadar oransız bir maç. Ben çekiniyorum böyle bir maçtan açıkçası.
Ben de çekiniyorum.
Ben bunu almayacağım. Canlı da bakacağım.
Önlemim var. Benim şöyle bir önlemim var. Diyeceğim ki bak Miranchuk yok, Zapata yok, İliçic yok. Yani gerçekten Atalanta'ya taraf almanın hiçbir anlamı yok. Ama 1.5 üstü alınabilir. Bir 2-2 verir miyiz Olympiakos'a? Hatta bir son maçı vardı öyle alt diyorduk falan tık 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 gol oldu, hatırlıyor musun?
Olur. Aynen.
Yine öyle aksiyonlu bir maç olabilir bence. Ev 1.5 üstü 1.44 ki bu benim ana tahminlerimden bir tanesi olacak. Yıldız koydum üstüne, gördün mü?
Oran gayet güzel. O zaman alınabilecek bir oranmış.
Tatlı. Aynen öyle olabilir en fazla. Geçiyorum o zaman.
Tamam.
Özge'ye uğrayalım yine o zaman.
Aynen.
Leipzig Sociedad.
Tabii abicim ev sahibiyle başlayalım istersen.
Okey.
Abi tehlikeli bir takıma dönüşler bence. Bayern Münih maçını izlemiştik seninle. İlk yarıya da çok gerçekten aslında iyi oynayarak başladılar.
Hı hı.
Evet.
Sociedad ise La Liga videolarımızda söylediğim gibi gole çok zor gidiyor son zamanlarda. 3 forveti olduğu halde oraya bir türlü birini oturtamadılar.
Aha.
Kim vardı forvet orada?
Oyarzabal, Isak, Sörloth.
Sörloth.
Kim o?
Sörloth'a da çok güveniyorum falan.
Sörloth.
Ha, Sörloth yok muydu?
Ha.
<laughs> Öyle sevmiyorum ya. <laughs>
Yani öyle bir adam bir kendi takımda parladı. Gitti olmadı. Trabzon'a geldi. Harika iş yaptı.
Burada yok yine.
Evet.
Oraya gitti. Kayıpları yaşıyor.
Evet.
Evet ya, o yüzden Sörloth diyor. Sen bilmiyoruz zannetmesin ondan sonra.
<laughs> Aynen.
<laughs> Vardır evet. Var. Adam çıkmış buraya Sörloth'u bilmiyor.
Yani kıl bir şey soruyorsan mutlaka altında bir şey var bunun.
<laughs> Aynen. Ben bir enteresan yorum yapayım. Seni kestik galiba ama ben mesela çok gol bekliyorum bu maçta.
Tamam. Yo, rica ederim. Ben gole gitmedim de tarafa gittim. Nadiren gittiğim tarafa gittim.
Peki ne dedin?
Ev sahibini bir adım önde görüyorum. Maç sonu 1 diyeceğim, 1.66 orandan.
Uyar. Benim kafamda da senaryoyu söyleyeyim aslında.
3-1, 3-2.
3-1 3-2. 3-1 hatta.
<laughs> Ana tahmin 3-1.
Ana tahminim 3-1.
Sen Leipzig'in 3-1'ini seviyorsun.
3-1'i seviyorum. Neler yaptığımı hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Biliyorum, biliyorum.
<laughs> Instagram sayfamız efendim. Onu da bak reklamını yapalım o zaman.
Aynen.
Şuradadır bir yerde. Takip edin Diyelim.
Çekeyim ayağımı.
Çek şöyle bir gözüksün. <laughs> Bu karşılaşma da öyle çok gol olabilir. Bak Leipzig'in kaybettiği bir tane karşılaşma var ki evinde. O da Bayern Münih karşılaşması. Ayrıca son maçlarında da çok iyi bir Leipzig var.
Evet.
Köln maçında da çok iyiydi Leipzig aslında. Bu karşılaşma öyle gollü gidebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Adamlar sene başından beri totalde evinde 3 tane maç kaybediyor zaten öyle bakınca yani.
Acaba?
Ki bir tanesi Bayern, hiç sayma. Ne dedin?
Yani karşılıklı gol var alacağım.
Sen temiz iş yapıyorsun.
Ya ben yine dediğim gibi İspanyol takımlarını hiçbir şekilde karşıma almak istemiyorum. Karşılıklı gol var dedim. Yani bu perşembe biz bayağı bir gol izleyeceğiz gibi düşünüyorum.
İnşallah öyle olur. Ben her
İnşallah.
Evet.
zaman söylüyorum. Bizim gruplarımıza da aynı şeyi söylüyorum.
Gol olsun yağsınlar.
Evet, gol olduğu zaman biz para kazanırız ve kazandırırız. Öbür türlüsü bu maçların hep 0-0 bitse bizim verdiğimiz her tahmin patlamış demektir zaten.
Aynen öyle.
Ki bize de lazım olan şey muhtemelen bu maçlarda gelecek. 4 tane tercih aldım. Maç sonucu 1 dedim, 1.66 senin gibi. Senin gibi değil. Senin gibi.
Onun gibi.
Evet.
Karşılıklı gol var olabilir diyelim, senden olsun. 2.5 üstü benden, 3.5 üstü benden, 3.5 üstü ve 1 benden. 3.90 oranı var.
O 46 oldu. O 46'yı da katladı ya.
46'nın 46. <laughs> Aynen.
<laughs> 92'ye gitti o.
3.90 oranı var abi. İsteyen çeşitli çeşitli deneyebilir. Geçiyorum.
Evet.
Porto Lazio.
Evet.
Ne diyorsun?
Burada bayağı bir riske gireceğim ben.
Benim hiç riske giresim yok. Tam canlı maçı bu maç.
Düz bir.
Düz bir.
Düz bir.
Olabilir.
Lazio'yu beğenmiyorum. Yani Avrupa'da kötüler bu yıl. Düz bir alıp çıkmayı tercih ederim. Dediğim gibi tam canlı maçı.
Evet.
Kuponu alır mıyım? Almam.
Yani Lazio'yu da sen iyi bilirsin mesela. Özge, Galatasaray maçları vardı Lazio'nun bu sene biliyorsun. İnanılmaz da bir gol çıktı, hatırlıyor musun ilk maçta?
Evet. <laughs> Şutumuz olmadan gol atmıştık.
<laughs> Çok tatlı ya.
Evet.
Aynen öyle valla.
Şut olmadan gol olmuştu. Ama hani orada da çok ham şam etkili bir top oynamadılar.
Valla.
Hiç iyi değiller.
Aynen. Bu arada Galatasaray'ın durumunu söyleyelim. Galatasaray'ın maçı yok şimdi. Herkes şaşıracak. Niye yok diyecek belki de.
Sonraki turda.
Aynen. Galatasaray önce bu turdan çıkanları bekleyecek. Ondan sonraki karşılaşmada yer alacak. O zaman şunu da ekleyelim. Ben bu maça en fazla 0.5 üstü ilk yarı alabilirim. Haricen hiçbir şekilde dokunmam maça.
Olur.
1.31 oranı var. İsteyen alsın bir oran aslında. Benim de tarzım değil zaten. Ama bunu canlıda güzel götürebiliriz diye düşünüyorum.
Bence de.
O yüzden katıl gruplarımıza da bekleriz efendim diyelim. Canlı bir grubumuz var sadece. Aylık kaç? Bir günde 2 liraya mı geliyor? Öyle bir şey galiba Özge, değil
Evet abi.
Evet.
mi?
Telegram'dan bahsetmişken WhatsApp'tan da bahsedelim istersen.
Okey, bir de WhatsApp grubumuz var. Zaten orada bugün ne yaptık yine ya? Tenis geldi, ana kupon geldi, ara kupon geldi.
Evet.
Bir gün önce yine ana kupon geldi. Bayağı iyiydi. Teniste çok sevindim mesela.
Ya bugün abi nasıl oldu? Avustralya'dan 1.70 oranla başladık.
Evet.
Futbol oradan girdik. Tenise girdik. Canlı kuponumuzu yaptık. Voleybolda vonladık.
Keçiören'in cılkını çıkarttı arkadaş o arada.
<laughs> Evet. Gece zaten hadi onu da 12'den onu gece de hadi onu da 12'den sonra sayalım.
<laughs>
NBA kuponumuz geldi. Daha girmediğimiz ana dalların, spor alanında ana dalların tümünde vonladık.
Evet. Aynen öyle. Vallahi bravo.
Şimdi bazı arkadaşlar Telegram'da canlıda TFF yok diyorlar.
Evet, onu da yapıyoruz ya.
Sebebi TFF'nin ana bahislerinin tamamı WhatsApp'ta oluyor.
Alternatif tahminlerde oluyor aynı zamanda. Tabii onun da etkisi var ama ona rağmen de TFF maçı yine verdin. Maç önünde verdin.
Aynen.
Yani kimseden bir şey kısmak değil niyeti. Yani o WhatsApp'ın benim için ana kriteri, ben her zaman söylüyorum.
Hı hı.
Bizlerle birebir iletişim halinde olup bizlerden bilgi alması, maç önünde telefonlaşabilmemiz insanlarla, o çok daha önemli oluyor.
Evet.
Kasa yönetimi yapıyoruz, o çok önemli oluyor. Bunun için geliyor dostlar da, gelen de bir sigara parası vermiyor günde zaten diyelim.
En önemlisi bence. Açıkçası en önemli kısmı bence kasa yönetimi.
Evet.
Herkes oynayabilir.
Aynen.
Herkes bahis verebilir ama herkes kasa yönetimini iyi yapamayabiliyor.
Evet.
Yapamıyor.
Zaten kazanamama durumu bence orada oluyor.
Evet, zaten söylüyoruz ya, bizim WhatsApp'a gelen dostlarımızda o problem çok oluyor mesela.
<clears throat>
Biraz video uzun oluyor ama muhabbet de edelim tabii ki.
Yani.
Ve Çok güzel de maçlar var. WhatsApp'a gelen diyor ki abi diyor o maça fazla atıyorum yatıyor, o maça az atıyorum işte tutuyor falan, dengeyi kuramıyorum diyen arkadaşlarımıza bir ton yöntem gösterdik.
Hı hı.
Belki de hatalarını kolladık hep. Güzel gittik. Yani şu şekil giden de oluyor. Onu da seviyorum ben. Abi ben kazanacağımı kazandım. Ben işimi bitirdim. Bir borcum vardı hallettim.
Ha.
<laughs> Değil mi? Onlar mesela alıyor. Ben de tamamım abi kendinize iyi bakın diyor. Gidiyor. Biz de bereketli olsun diyoruz.
Aynen öyle.
Bu kadar. Bizim üstümüze düşen de odur zaten.
Abi aşağıda yazan alternatiftahminler@gmail.com adresinden bize ulaşabilirler. Aşağıda yazıyor.
Sen mi yaptın şu an?
Evet. <laughs> Onun dışında yine Instagram adresimiz var. Oradan DM'den bize yazabilirler. Aşağı <laughs> alternatif tahminler.
Nedir Instagram adresimiz? Evet, alternatif tahminler sayfamızdan da bize yazabilirler diyelim. Geçiyorum o zaman.
Ve UEFA'nın son maçı.
Aynen. Sevilla Dinamo Zagreb. Buyursunlar Özge Hanım.
Abi bilmiyorum aynı fikirde olur muyuz sizlerle ama Sevilla'nın karşısına bence son 11 maçında kazanan sağlam bir takım çıkıyor. Bu 11 maçın 7'sinde gol yemediler.
Bak bakalım. Ben aynı fikirde değilim gibi geliyor şu anda.
Yani ligler biliyorum, ligler arasında büyük fark var.
Var.
Ona katılıyorum.
Evet.
La Liga ile kıyaslanabilecek bir lig değil.
Var var. Böyle hakikaten böyle. <laughs>
Alta daha yakın gördüğüm bir maç aslında. Biraz takımların bu yüzden alta yakın gördüğüm için korner performanslarına biraz yoğunlaştım.
Bu sefer jüri gibi olmadık mı? <laughs> Ne diyecekler gibi.
Bizim Las'ın ama şu gidiş bizimle değil gibi.
<laughs> Bizimle değilsin olabilir şu an. <laughs>
<laughs>
Buyurun Özge Hanım. <laughs>
Abi Sevilla sahasında düzenli olarak en az 5 korneri kullanıyor zaten.
Ha, tamam öyle konuşacaksan olabilir.
Zagreb ise köşe vuruşlarının bağımlısı diyebiliriz.
Tamam.
Grup aşamasında West Ham deplasmanında da 6 korner kullanmışlardı.
Evet.
Önemli bir veri bence. Ve deplasmanda da son 10 maçta minimum 6 korner ortalamasına sahipler.
Evet.
Bu istatistik veriler bizi 8.5'a yönlendirir diye düşünüyorum.
Okey.
1.49'da oranımız var.
Okey.
Alınır vallahi. Ben vazgeçtim.
Öyle olur. Ben seviye...
Bizim Las'ın. <laughs>
Hayır, ben şey zannettim. Seviye yenilir falan öyle şeyler söyleyecek zannettim.
Ha, öyle bir girdi ki. Bir de alt falan dedi orada.
Korktum.
Bir an çekindim çünkü ben Sevilla'nın 2 tane fark atmasını bekliyorum.
Aynen. 2-0 bekliyorum ama ben de bak.
<laughs> Yani Zagreb'in 6 korner istatistiği güzel de
Üste ben de katılmayabilirim.
Son 10 maçta abi.
Sevilla kalesine yaklaşabilecekler mi çok fazla? Ben o konuda biraz soru işareti noktasındayım.
Olabilir.
Yani ben Sevilla'nın 2 farkını alabilirim ama temizi sanki 8.5 üst korner daha temiz gibi duruyor.
Tatlı.
Şöyle ulaşabiliriz abi.
Tatlı diyelim sadece. Temiz diyemeyeceğim.
Dediğin gibi 2-0 olursa Sevilla zaten o 2-0'ı 1-0'dan sonra bile ileriye gitmeyen bir takım. Ondan sonra Zagreb korneri bulabiliriz gibi geliyor. Çünkü 2-1 bile bir tık Zagreb'i mutlu edebilir aslında. Evine bu skorla dönmek.
Tabii ki yani.
Ben 2-0 skor bekliyorum önce. Onu söyleyeyim. 5-20 oranı var baba, tamam mı? Bir ufak denenebilir. Sana da uyuyor değil mi?
Tabii canım uydu.
Ve ilk yarı 1 diyeceğim bak. İlk yarı bir gol, ikinci yarı bir gole hepsini getirmiş oluruz bu işin. Ama ilk yarı en çok korneri Sevilla kullanır yok mu acaba? Onu merak ediyorum mesela.
Vardır.
Var abi 1.33 oran.
O da olabilir. Onu da söyleyeyim.
Güzel.
O da plasesi olsun diyelim.
Evet.
Çeşitli çeşitli bir şeyler vermiş olun.
Bir de tabii ki Sevilla'nın ne olursa olsun bu kupada apoletleri olduğunu unutmayalım.
Evet.
4 kere abi.
<laughs>
Son 10 yılda 4 kere şampiyon oluyorlar. Şaka gibi yani.
Muazzam.
Geçtim konferans ligine. Çok iyi bir takımın mücadelesiyle başlayacağız öncelikle abicim. Fenerbahçe Slavia Prag mücadelesi.
Dertler derya olmuş.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Şey diyor, doktor sormuş ya hani.
Neyim var? Fenerliyim. <laughs> Yani bu durumdayız.
Evet.
Şuradan gireceğim maça. Slavia Prag'ın bu yıl Avrupa Kupalarında oynadığı deplasman maçlarının hiçbirini kazanamadığı birinci noktamız.
Evet.
İkinci noktası Slavia Prag forveti satıldı. Slavia Prag asist canavarı satıldı. Slavia Prag sağ kanadı yanlış hatırlamıyorsam yine en çok asist yapan oyunculardan bir tanesi gelmedi. Sol kanadı belki yanlış hatırlamıyorsam hastalandığı için yok. Kaptan aynı zamanda.
Hı hı.
Aynı şekilde teknik direktörü de hasta olduğu için İstanbul'a gelmedi.
Bu Kuşta'yı mı sattılar? Yan Kuşta diye bir adam vardı.
Evet.
O mu gitti?
O gitti.
Bayağı golcüydü o da.
Bir de Galatasaray'ın istediği Stanciu.
Stancu.
Hı hı.
Galatasaray sezon başında istemişti. Onu sattılar.
Anladım.
Onu da yanlış hatırlamıyorsam Wuhan'a sattılar.
Ha.
Çin'e gitti. Bu kadar eksikle gelmiş bir Slavia ile komple kafa olarak sahada olmayan bir Fenerbahçe var ne yazık ki.
Evet.
Ama abi öyle demeyelim. Elinde tek kalan da UEFA.
Aynen öyle.
UEFA da değil, konferans artık.
Konferans elde kalan tek nokta artık Fenerbahçe için.
Evet.
Lig bitti, kupa gitti. Buradan ilerleme şansı var mı? Açıkçası var. Bu akşamki takımlara bakacak olursak ekstrem bir takım yok rakip gelebilecek. Yani kadro olarak bakarsan Fenerbahçe aslında kötü bir takım değil.
Biraz Celtic var mesela. İşi zor. Değil.
Eğer iyi bir teknik adamla olmuş olsaydı şu an çok daha farklı bir şey konuşuyor olabilirdik.
Katılıyorum. Ona katılıyorum.
Ha sonraki turda geçmesi halinde tabii ki. Orta şiddette bir iki tane favori takım var zaten. Bu maçı ben Fenerbahçe'nin kaybedeceğini düşünmüyorum iç sahada. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Slavia deplasmanda ne kadar kötüyse iç sahasında da bu yıl Avrupa'da sadece bir beraberlik aldı.
Peki şuna ne demeliyiz? Slavia'nın deplasmanda 11 maçta liginde en iyi takım olduğunu da söyleyelim ama.
Liginde.
Liginde o ayrı. Liginde yani bir tane mağlubiyetleri var 11 maçta. 7 galibiyet 3 beraberlik. Buradan beraberlik koparırlar mı 1-1 biter mi diye düşünüyorum ben sadece. Sorun bu.
Fenerbahçe'nin tamamen gününe bağlı. Yani hatta ben bir tık ileri gideceğim. Fenerbahçe takım golünü 2 olarak alacağım. Ha 2-1 biter, 2-2 biter.
Peki saygı duyuyorum.
Orası pek ilgilenmeyeceğim.
Ben karşılıklı gol diyeceğim abi.
2 golünü alacağım.
Ben karşılıklı gol diyeceğim ama. Geçiyorum o zaman.
Tamam.
Midtjylland PAOK.
Midtjylland'da Atlantik Kupası oynayarak hazırlığını yaptı geldi.
Evet, evet.
PAOK zaten ligde devam ediyor.
Lig devam.
Zorlayıp güzel de gole de ulaşabiliyorlar aslında.
Evet.
Ya ben PAOK'un oradan avantaj kapmak adına bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Üzerine Midtjylland'da içeride şansını deneyip gol bulabilir gibi geliyor. Yani iki takımdan da gol bekliyorum kısacası.
Peki ben 2-3 gol denenebilir diyorum ama ben bu karşılaşmayı almam. Ama videodan önce Özge bana demişti ki abi bu karşılaşmada ben de bir şeyler söyleyeyim mi demişti. Nedeni 3-4 haftadır aşağı yukarı katılda sen PAOK üstüne bayağı oynuyorsun.
Evet. Evet, onları da izliyorum. Caner abiyle aynı fikirdeyim.
Evet. Hı.
Hatta bu konuştuğumuz bütün maçlar içerisinde bana en yakın direkt kuponuma koyacağım bu maçın KG'si. Evet.
KG'si güzel.
Hı.
Peki saygı duyuyorum.
1.60'da oranı var bu arada.
Peki. PSV Eindhoven'la Maccabi Tel Aviv.
Yalnız sıralamamız da aynı. <laughs> Maçların sıralaması.
Öyle öyle demek ki. Bak ne diyorum ben bu maça. İlk yarı 1.5 üstü olabilir diyorum. İlk yarı 1 olabilir diyorum.
Güzel.
1.54 ilk yarı 1 benim ana tahminim olacak bu karşılaşmada.
Ya ben de 1.5 üst ilk yarı düşündüm maçı ama Tel Aviv bazı maçlarda güzel kapatıp sıkıştırıyor.
Yine bu yok mu peki?
Var ama bunu söylememin sebebi gruplar.
Var değil mi?
Grup maçlarında çünkü gol beklerimiz maçlarda bazen sıkıntıya soktu bizi.
E tabi. Evet.
Ben düz PSV'nin handikapını alıyorum. İki farkını alacağım maçın.
Peki. Aynı yola çıkıyoruz bir nevi ya. İlk yarıdan bir gol de lazım değil mi sonuçta?
Çünkü PSV aynen öyle. Yani PSV o kanı dişe buladı mı durmuyor.
Evet. Evet doğru söylüyorsun. Geçtim baba. Rapid Wien Vitesse.
Evet, Vitesse'nin buraya gelişi biliyorsun Tottenham durumuyla alakalı oldu biraz.
Evet. Enteresan. Tottenham maça çıkmamıştı.
Söyleyelim. Ram maçıydı galiba.
Covid kaynaklı.
Covid kaynaklı. Ondan sonra UEFA karar verdi. Tottenham bu şeyden komple gruptan çekilmek durumunda kaldı.
Hı hı. Aynen.
Vitesse de onun yerine gidiyor. Ne diyorsun maça?
Karşılıklı gol var.
Karşılıklı gol var. Saygı duyarım baba. 2.5 üst de olabilir diyorum ben, tamam mı?
Yolu var.
Bu karşılaşmayı ben neye benzettiğimi de söyleyeyim. Bugün daha Wellington Phoenix karşılaşması vardı Avustralya'da.
Evet, 3-0'ı var.
Sabahtan ben demiştim ki 3-0'ı var.
<laughs>
Hikaye de bu oldu. Öbür karşılaşmayı da bilerek almadım çünkü son maçta Melbourne Victory'yi beğenmemiştim ben.
Hı hı.
Yani bir ters köşe olup da Melbourne Victory'nin üstüne atlamayalım diye girmedim ben ona, tamam mı?
Anladım.
Yoksa beklenti Melbourne Victory alır dersin geçersin, işin kolayıydı.
Öyle.
Ama ben ne olur ne olmaz üstümüze çıkmasın o dedim yani. Kazanabilir miydi? Kazanabilirdi. Ayrı konu ama onun riskine girilecek böyle rahat edemedim açıkçası.
Öyle. Hı hı.
Onun yerine dedim ki Wellington Phoenix karşılaşmasını alalım ve sonuçta da 3-0 net skor aldık. Nokta atışı aldık.
Evet.
Bu da öyle olabilir.
Skor versen direkt skor. Evet, bunun 3-0 var.
Evet. Var. Var.
Var.
Eve yönelik değil mi?
Evet, eve yönelik var. Neden olduğunu da söyleyeyim.
Bende depe yönelik var nedense.
Deprem yok be abi. Vitesse çok kötü ya.
<laughs>
Abi son 3 maçında şöyle söyleyeyim 13 gol yiyor ve gol atamıyor.
Evet, atamıyor.
KG alır çıkarım.
Vitesse saygı duyuyorum ona, bir şey demem ama 3-0'ı da var mı var mı gideceğim ben.
Cebime koydum ben. Var.
Var. Geçiyorum.
Tamam.
Bak bir tane daha tercih vereyim, içimde kalır ama. Ev 1.5 üstü de alınabilir buna. 2-0'ı da alırsın cebine. Denenebilir. Geçiyorum.
Evet.
Celtic Bodo Glimt. Çok sevdim ben. Adını bile sevdim.
Bodo. <laughs> Ben kısaca Bodo deyip geçiyorum.
Ama KG.
Buraya da karşı gol var aldım.
Bunun da üstü var ama.
Var.
Var. Ara verdi Bodo. Bekliyoruz ki Norveç gelsin.
Değil mi? Şu Roma maçı.
Değil mi?
<laughs> Muazzam bir Roma maçı olan grupta.
Yani. Evet. İstiyoruz bir de bu ligi çok istiyoruz. Biz çok seviyoruz bu ligi.
Evet.
Aynen.
Hepimizin iddaa olduğu bir lig hem de yani iddialı olduğu.
Gol ligi. Bu arada bu ligden de artık yağmalamaya başlandı bu ligde. Son yıllarda özellikle güzel bir yağmalama var bu lige.
Evet.
Çünkü harbiden iyi oyuncular çıkartıyorlar. Çok skorer oyuncular çıkıyor.
Çıkarıyorlar. Evet.
Özellikle kanatları kullanarak oynayan takımlar bunlar.
Evet.
Bakıyorsun bir kanat oyuncusu 10 gol 20 asist gibi.
Aynen. Dünyaya güzel ihracat
Evet.
Ama
Güzel ihracat var.
yapıyorlar şu anda.
abi kuzey ülkelerindeki futbolcular da çok disiplinli, gerçekten çok oturaklı
Evet.
Öyle.
futbolcular oluyor.
Yani görüyoruz işte Cornelius'u geliyor işte bize ne yapıyor?
Sörloth öyleydi ama
Haaland.
Evet.
Haaland apayrı bir seviye zaten.
Çeşit çeşit.
Elmander İsveçli bize gelen çok disiplinliydi.
Tabii tabii. Var var yukarıda öyle futbolcular var ya.
Aynen öyle. Var var.
Pukki falan da öyle baktığında.
Pukki apayrı bir şey ya.
Tabii ama Celtic tarafı o kadar güçlü ki Celtic'i izliyoruz yine.
<laughs>
Rangers maçında ilk yarıda gördük, yine ona geleceğim ama gerçekten müthiş bir karşılaşmaydı.
Hı hı. Yani bir Norveç deplasmanına cepte en az 2 golle gitmek isteyecektir bence.
Evet öyle.
Bodo da buraya yine Atlantik Kupası oynayarak hani ısınarak bir şekilde geldi.
Evet. Aynen.
Boş geçmek istemeyecektir. O yüzden ben karşı golünü almak istedim. Hatta bunun karşılıklı golü ilk yarıdan bile gelebilir gibi.
Ben üste gideceğim abi. Ne olur ne olmaz. Ben dümdüz üst alacağım buna. Şunu da söyleyeyim abicim. Celtic kazanır benim bugün en çok güvendiğim maç bu.
Oo.
Celtic kazanır benim bu 20 tane 19 tane maç anlatmış olacağız bu videoda.
Hı hı.
Benim en güvendiğim koca videonun bahsi bir kere Celtic kazanır.
Keçiören'e ekleyelim.
Olabilir. Saygı duyarım bak.
1 ve 1,5 ister misin abi?
Birini alırım kafi yani bu kadar rahat konuşmak için. Şimdi Norveç Ligi'nin de Nisan'da başladığını bir müjdeyi de vermiş olalım.
Evet.
Celtic son 19 maçında 17 maç kazanıyor. 2 tane beraberliği var. Hiç yenilgisi yok. Ben bunu bir kuponumuz olacak tabii ki VIP'ye bu akşam. Bu maçı kullanacağım.
Düşünüyorsun.
Bunu kullanacağım. Yanına ne maç bulacağımı düşüneceğim sadece.
Orası da soru işareti.
Aynen. Geçtik. Leicester City Rangers.
Leicester'ın kupaya verdiği önem açıkçası biraz burada soru işareti.
Çok önemli. Evet, çok önemli ne Yapacakları.
Eğer ki maça normal kadroyla başlarsalar maçı handikaplı bir şekilde kazanacaklarını düşünüyorum.
Bu arada Danimarka Ligi'nde tatilde olduğunu söyleyelim. Önümüzdeki hafta sonunda başlıyor.
Hı.
Ona da girmiş olacağız herhalde hafta sonu.
Şimdi diğer mesela işte Michelin olsun, Bodo için veya Zenit için aradan dönüyorlar, arada maçlar oynadılar vesaire, işte Atletik oynadılar vesaire dedik ama Rangers bunların da altında bir takım. O yüzden Leicester handikapı 1.30-1.40 civarında bir handikap oranı var.
Evet doğru.
Ben alırım bunu.
Evet, 1.38'den de ben de mesela bu denenebilir.
Korner alırım.
Korner, onu yazdım ben de. 1.38'den 8.5 üstü korner değerlendirilebilir bu maçta.
Ama tabii burada en önemli faktör ne olacak? Maç saati yaklaşırken kadroları görmeden bu maça bahis almayın.
Şunu da ilave edelim o zaman. Leicester çok erken bir gol atarsa da korner patlar. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Geçtim. Marsilya Karabağ.
Ben oynamayacağım.
Ben de almayacağım.
Şimdi bak şuraya yazmışım. Maç sonucu 1 ve soru işareti.
Ben de şöyle bırakıyorum abicim. Çok böyle hani minimal bir yaklaşımla. Azerbaycan'daki kardeşlerimize diyorum selam olsun.
Selam olsun. Biz yenelim.
İnşallah gerekeni yaparız ve biz yenelim, bitirelim.
Biz yenelim.
Gerekeni yapalım.
Çünkü Karabağ'ın o potansiyeli var.
Var.
Yani o yüzden burada maç sonucu 1'e girmek istemiyorum. Karşılıklı gole girmek istemiyorum. Yani gönlümden Karabağ'ın galibiyeti geçiyor.
Benim de geçiyor. Burada da videoda veremiyorum.
İhtimal de var ama Marsilya'nın kadro ne olacak?
<laughs>
Cengiz var, Paya var.
Çok güçlü isimler var.
Son transfer Cedric Bakambu var ki golünü de attı bu hafta.
Guendouzi falan var. Evet. Aynen.
Şimdi böyle olunca açıkçası canlıya saklayacağım bir maç.
Benim de öyle olacak ama bir selamımızı yollayalım.
Aynen.
Azerbaycan'a tekrardan inşallah fark atar döneriz diyelim.
Oh mis gibi olur.
Geçtim baba. Sparta Prag, Partizan. Bunu da hiç almam. Alsam da 0.5 üst alırım Partizan'a.
İlk yarıya mı?
Yok, Partizan'a bu 0.5 üst denerim.
Bak burada ilk yarı 0.5 alınabilir.
Evet.
Maça ben 2.5 üst bekliyorum burada.
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Videonun son maçı olduğu için de çok sona da bırakmak istedim özellikle. Partizan'ın bütün sene iki tane maçını ya izledim ya izlemedim. Şimdi burada ahkam kessem çok boşa olur.
Aynen öyle.
Anladın mı? Seni ben bunda ikna edersem seni de şaşırtırım, kendim de şaşırmış olurum.
Hı.
Maçı koymam.
Yani burada zaten belirttik hani hangilerini almam diye özellikle belirtiyoruz zaten.
Tabii.
Bu maçı da şahsen hani kuponuma koyar mıyım?
Yok.
Koymam. Ha ne olur dediğim gibi illa alacağım alacağım diyorsan 2.5 üst veya ilk yarı 0.5 üst bahsi de alınabilir.
Ben de koymam. Mantıklı abi. O zaman ben bir kupon yapayım bir tatlı ya. Şu Celta'yı kullanmadık olmasın.
Kullan o zaman hadi.
Bir tane kullanayım. Maç sonucu bir Celta yazacağım. Bunun yanına da abi PSV'nin ilk yarı birini yazacağım. Riskli olsun birazcık. Yine 2'nin üstünde oran veriyor.
Hı.
Tatlı böyle, çok abartmayalım. Bunlar da taraf bahsi zaten kimse videosunda vermiyor. Biz deniyoruz işte.
Öyle.
Tutuyor da tatlı oluyor. <laughs> Hoşumuza gidiyor bizim.
<laughs>
İsteyenler deneyebilir. Sen ne diyorsun?
UEFA için bir tane vereyim.
Tamam.
Bir de diğer için veririz. UEFA için bir Zenit maçı karşılıklı gol var.
Okey.
Diğeri Barcelona maçı karşılıklı gol var.
Okey.
Geçiyorum Konferans Ligi'ne.
Buyurun.
Fenerbahçe'miz bizim kıymetlimiz.
Fenerbahçe'miz.
1.5 üst gol atarı, yanına da Leicester City'nin iki farkı.
Peki, iddialı oldu bu. O zaman Özge Hanım, sizin kuponunuz yok mu?
Abi Midtjylland PAOK KG, Zenit Betis ilk yarı en çok korner ev.
Tamam. Okey.
Güzel.
2.62 oran var.
Uydu.
Çok iyi.
Mis.
Tebrik ederiz. Bence güzel kupon.
Harika.
Teşekkür ederim.
Gelmiş gibi de tebrik ettik. Hayır olsun.
Hayırlısı olsun o zaman.
İnşallah gelir.
Hadi bakalım. Bitiriyorum. İkinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman hemen böyle hepimiz bir aradayken İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına, tabii bu ekipte daha bir sürü kişi var, onlar burada değiller. Parça parça belki de gelecekler. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Burada saklanırlar.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.